Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serdar Kırmaz. Hep yeni P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlere ee, P U B G Mobile'in gerçekten U C yani çok ama çok ucuza o kadar fazla e, U C veriyor ki yani yedi lira bin iki yüz U C. Bakın gerçekten göstereceğim sizlere. Ee, ilk başta inanmamıştım. Ee, kanıtlı olarak göstereceğim. Ondan öncesinde sizlere bir şey göstereyim. Burada kış kutsaması var arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Burada her gün bedava bir tane sandık veriyor. Açıyorsunuz bunu. Burada ücretsiz bir yazıyor. Buna da tıklıyorsunuz. Otomatikman sizlere burada e, sandık ve e, kar tanesi veriyor. Buradaki kar tanesinden de sandık alabilirsiniz. Ve buradaki otuz e, kar tanesinden buradaki pop, e, popülerliği alabilirsiniz. Gelip buradan da bana atabilirsiniz arkadaşlar. Bana destek olmak isterseniz eğer şuradan alabilirsiniz. Ee, buradan da gönderebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şu an yuvarlak içine ya da zoomlanmış halde gösterdiğim yerde geri dönüş yazıyor. Bu çoğunuzda yoktur arkadaşlar. Şu an sizde büyük ihtimalle yoktur bu. Sizde nasıl olacak? Arkadaşlar oyuna on beş gün yirmi gün girmemiz lazım. Başka bir hesap açıp girmeniz lazım ki bu kadar ucuza gerçekten U C alabilirsiniz. Ee, şimdi ben de göstereceğim sizlere zaten. Ee, bu kadar ucuz fiyata nasıl U C alacak alacağız göstereceğim sizlere. Tıklıyoruz oraya. on beş yirmi gün girmemiz lazım, girmememiz lazım arkadaşlar. Tıkladık baktık. Her gün e, buradan ne hediyeler veriyor sizlere. Kalan etkinlik süresi altı gün. Geri dönüş görevlerine tıklayalım bakalım. Şu an baktım yok. Tamam. Buradan sandıklar ve e, vesaire kum parçacıkları veriyor. Geri dönüş fırsatı. Asıl bomba gibi yerdeyiz arkadaşlar şu an. Şu an yuvarlak için aldığım yere iyi bakın. Baktınız mı? yedi liraya altmış artı bin iki yüz U C. Abi böyle bir şey yok ya. altı lira doksan dokuz kuruş. Yani neredeyse yedi lira, tamam mı? altmış artı bin iki yüz U C. Kaç U C yapıyor? bin iki yüz altmış U C. bin iki yüz altmış U C iki Royal Pass U C'si kadar. Tıklayıp alabilirsiniz buradan. Ee, üç yüz U C yani artı bedava yirmi beş U C de oradan veriyor. üç yüz yirmi beş altı bin üç yüz artı altı bin de veriyor. altı bin üç yüz yirmi beş U C'de otuz iki liraya alabilirsiniz arkadaşlar. otuz bir T L doksan dokuz kuruş. otuz iki liraya altı bin üç yüz U C. Abi manyak fiyat. Yemin ederim manyak fiyat. Geri dönüşe, e, gel, e, geri dönüşe geldi arkadaşlar. Dediğim gibi on beş yirmi gün boyunca oyuna girmemeniz lazım sizin. E, çünkü bu siz, lobide sizin böyle yo, olma, olmaz yoksa. Bende de yoktur çünkü. Benim orijinal kendi hesabımda. Bu hesap benim arkadaşımın hesabı. Buradan gördüğünüz gibi bakın çanta vesaire her şeyi alabilirsiniz. Geri dönüş görevlerine bir bakalım oradan da.
Bakın arkadaşlar. Toplam aktifte yüz. Buradan bakın bedava set bile vermiş adam ya. Yarışçı seti siyah. Efsane ya. Bakın buradan puanlar vere vere işte buradan alıyorsunuz. Bu neymiş? Malzeme sandık kupon parçası. Ha bu şey malzeme sandık kupon parçası falan. Tamamlandı, tamamlandı. Hepsi tamamlanmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan gelip on beş U C'de malzeme sandığı, seksen dört U C'de premium sandık, yetmiş iki U C'de klasik sandık, e, alabilirsiniz. E, dedim sizlere bir göstereyim. on beş yirmi gün oyuna girmemeniz lazım. Bir gün bir kereliğine bile girseniz o sıfırlanıyor o sayaç süresi. E, yedi liraya altmış artı bin iki yüz U C gerçekten müthiş bir rakam. bin iki yüz U C Royal Pass çok rahat şekilde alabilirsiniz. altı bin U C'de üç yüz artı yirmi beş U C'de, e, kaç yapıyor? altı bin üç yüz yirmi beş U C otuz iki lira. Biz normalde bir altı yüz U C'yi, e, kaç alıyoruz? seksen kaç şurada yazılması lazım, bakalım burada. O U C yerine bir tıklayalım bakalım. altı yüz U C'yi biz altmış yedi liraya alıyoruz. altmış sekiz liraya alıyormuşuz arkadaşlar. Bakın zaten o zaten buna tıkladığınız zaman sizin yukarıda bakın geri dönüş özel büyük ödül. Bu sizde yazma, yazmaması lazım. Çünkü siz oyuna yani sürekli girdiğiniz için bunlar sizde yoktur. Ama bak benim arkadaşım oyunu bıraktı. Tekrar girdiği için böyle etkinlik geldi. Bayağı bir indirim, aşırı indirim. Dedim sizlere bir söyleyeyim, e, kaçırmayın bence. E, umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bana destek olmak için de bir yorum yap. Bildirimleri açık kankam, like at. Neyse bir diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.